Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin bugünkü çekimlerinden kamera arkası Yagmur Tanrısevsin'in yepyeni bir videosu geldi arkadaşlar. İşte Yağmur'un e, fotosunu sizlere sunuyorum. Yagmur Tanrısevsin'in bu fotodaki şıklığı herkes tarafından çok beğenildi. Umarım benim takipçilerim de beğenir. Şimdilik benden bu kadar. Kalp Yarası dizisi ile ilgili en son haber ve bilgileri kanalımdan e, ulaşabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.